Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün kupa kasacağız arkadaşlar. Bayağı bir kupa kasacağız hem de. Çünkü elimize almak üzereyiz yani. Bayağı bir kasmamız lazım. 3 tur girelim. 3 tur falan gireceğim bu videoda. Evet. Bu arada arkadaşlar Discord'um var. Discord'a katılabilirsiniz. Kral diye. Discord'un adı Kral yani. Discord'da olanlar katılabilirler. Ve arkadaşlar Brawl Stars'ta Kral Oyuncu diye bir kulübüm var. Ona da katılabilirsiniz. Kral Oyuncu diye adı. Davetli ama ben kabul ederim ya. Yani kabul ederim. Gelebilirsiniz o kulübe de. Evet, bu sıralar çok heyecanlıyım. Bir an işte bugün işte şey alabilir miyim, emci alabilir miyim diye düşünüyorum. Çok heyecanlıyım. Abi zaten takımız niye dönüyor? Takım girmişim bu arada fark etmeden. Tek girecektim. Neyse. Hala hayalet moduna gidiyorum. Hayalet modu diyorum ya şey. Bu modda görünmezmiş de. Ama yani gözüküyor. Keşke görünmez olsa. Ha, birinci olduk. Yes be. Birinci olduk. 9 kupa. İyi. Evet şöyle. Kupalar gelsin, kupalar kupalar. Arkadaşlar ben bunu vallahi bugün alacağım. Bugün alacağım abi. Biliyorum vallahi. Bence bugün alacağım çünkü efsane kupa kasıyoruz. Yani gerçekten bayağı Ems. Bak rakipte Ems var. Şunu Ems var ya. Ems'ten bender olacak oğlum. Bugün olur mu bilmiyorum ama bugün olacak. Bugün olacak abi, yapacağız. Yapacağız abi, olacak. Ve video içinde Ems alacağım. Yani mesela tam bir maç sonra bir maç birinci olunca Ems geliyor durumunda olursam eğer onu videoda yapacağım. Yani onu videoda yapacağız. Merak etmeyin. Gerçekten çok heyecanlıyım. Emzi ama bugün çıkaracağız yani. Bugün çıkaracağız abi. Şöyle.
Bizim takım arkadaşımız beleşe kırıyor. Abi dondu ya. Abi dondu. Heh, tamam düzeldi. Arkadaşlar. Evet şöyle gidelim. Şu kutuyu da bir şey alalım. Ne yapıyorum? Evet şuradaki biz. Şöyle abi neyse ya. Aldık ama 5. olduk. Neyse yapacak bir şey yok. 3 kupa kaybettik. Ama bugün alacağız yani kupa kaybetmek yok bugün. Biraz kaybettik ama olsun. Evet arkadaşlar bir günün daha sonuna geldik. Videolarımı beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan abone olabilirsiniz. Sizi seviyorum. Bay bay, görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.